Nasılsın?
Daha iyiyim. Of. Ya çok garip. Yani babamın zaten bir daha dönmeyeceğini biliyordum. Öldüğünü de biliyordum. Ama yani o görüntüleri görmek beni şok etti Serhat. Tabii ki bunca zaman katilin burnumun dibinde olması ve benim hiçbir şey fark edememem.
Nereden bilebilirdin?
Yok sen uyarmıştın beni Merve, bu adama dikkat et, bu normal değil demiştin. Ben seni dinlemedim.
Boş ver, olan oldu.
Çok yoruldum artık. Tam her şeyi yoluna soktum, düzene girdi derken tekrar başa döndüm. Dayanamıyorum artık.
Tamam, boş ver, bunları konuşmayalım şimdi. Bak, sen kendine iyi bir iş bulana kadar ben size yardımcı olacağım. Merak etme.
Hayır, hayır istemiyorum.
Merve, ya lütfen itiraz etme şimdi buna.
Ben seni buraya dertleşmek için çağırdım. Senden sadaka falan mı istediğimi zannediyorsun?
Sadaka mı? Senin moralin bozuk. Sonra konuşuruz.
Ya sonra konuşunca da ne değişecek? Hiçbir şey, çünkü sen değişmeyeceksin. Ben senin çocuğunun annesiyim. O yüzden görüşüyorsun benimle. Bak bana yardım etmek zorunda falan değilsin.
Baba. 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 Baba sakın. Baba sakın. Baba. Baba.
Ne yapıyorsun lan? Kabus mu gördün?
Teslim olmuştu.
Kim?
Faysal. Teslim olmuştu. Adam hapse girecekti ama ben onu vurdum.
Vay. Yani bunu hak etmedi diyorsun.
Ya hak etti tabii ki. Hem de daha fazlasını hak etti. Adam babamı öldürdü. Da öyle kızı ağla diyor öyle baba falan diye. Kötü oldum ne bileyim.
Oğlum bak o sadece babanın katili değildi. Bütün pislik ne ararsan Faysal'daydı. Tamam. Yani hani ne kadar kötü olduğunu da bilsen bir insanın canını almak insanın içini yakıyor. Ne yapacaksın, alışacaksın işte. Neyse. Olan oldu oğlum artık. Tamam. Hadi. Sıkma canını, toparla kendini. Tamam.
Sonra o üç adamdan birinin babama teslim ol diye bağırdığını hatırlıyorum. Babam gerçekten teslim olacaktı. Ama sonradan genç bir adam geldi. Ve babamın birden ateş etti. O adamlardan birinin sadece Burak ne yaptın sen dediğini hatırlıyorum.
Burak Topçuoğlu. Babanın öldürdüğü adamın oğluydu. Merve'nin kardeşi yani.
Sen Merve'yi nereden tanıyorsun?
Tanıyorum işte, boş ver.
Hiçbir şey anlamıyorum. Merve nereden öğrendi de babamı öldürmeye çalıştı? O gelen üç adam kimdi? O genç çocuk mu olacak peki? Cezasını çekmeyecek mi? Nereye?
Tülay bak sana bir tavsiye vereceğim. Artık baban öldü. Onun bütün parası pulu senin. Tamam mı? Al o parayı, çek git buralardan. Tamam mı? Bu işleri de daha fazla kurcalama. Çünkü senin için en iyisi bu.
Gitme lütfen.
Sen de beni bırakıp gitme. Sana ihtiyacım var. Kimsem kalmadı.
Tülay. Bak biz bu konuyu konuşmuştuk, tamam mı? Ben sana göre birisi değilim. Onun için lütfen birbirimizden uzak duralım.
Ama ben senden uzak durmak istemiyorum ki.
E sen anlamıyor musun? Yaşadıkların sana hiç ders olmadı mı ya? Ha? Ben seni gene üzeceğim.
Bak, o kadar kötü şeyler yaşadım ki. Bundan sonra üzemezsin beni artık. Yanımda kal lütfen.
İyi peki. Otursana şöyle bir lütfen. Otur. Demek benim seni daha fazla üzemeyeceğime inanıyorsun öyle mi? Şu saatten sonra sana karşı dürüst oluyorum artık. Demin sordun ya bana Merve Topçuoğlu'nu nereden tanıyorsun diye. Merve Topçuoğlu benim eski karımdı.